Allah oyunda da var ya bir türlü yenemedim bunu. Bekle oğlum, hile açacağım, hepinizi yeneceğim. Allah bakayım şöyle bir dışarı, bir dakika bir dakika bir dakika. Kapıya bakayım kimse geliyor mu lan? Allah kimse de gelmiyor. Yolu bekle, yeneceğim yeneceğim. Babam gelmeden hemen hile açıp şöyle. Oh tamam. Aha headshot. Aha headshot. <laughs> Aha headshot.
Lan ne oluyor lan evde? Allah Allah. Eşya sesleri geliyor. Allah Allah. Oğluş, oğluş ne yapıyorsun?
Allah babama yakalandım.
Ne oldu lan? Ne yapıyorsun lan sen burada?
Baba tamam vallahi bir şey yapmıyorum baba, özür dilerim. Vallahi bir şey yapmıyordum baba.
Ne yapıyorsun lan sen burada, söyle hemen.
Ya baba hile açtım, insanları öldüremiyordum. Bak gel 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 göstereyim sana. Ben bu bilgisayarda hile açtım. Bu adamı öldüremedim. Daha sonra babacım ban yedim.
Hangi hesapta oynuyordun sen?
Baba ben vallahi senin de hesabında oynuyordum da artık sen 2 günlük ban yedin.
Ben 2 günlük ban yedim.
He bir şey olur mu?
Ne olur biliyor musun oğlum? Gel buraya gel. Gel şöyle gel. Sana hediye vereceğim gel.
Vallahi baba geliyorum geliyorum geliyorum. <laughs> Geleyim şöyle baba. He, ne hediyesi vereceğim bana? Baba ne hediyesi vereceğim, versene diye be.
Hediye istiyorsun değil mi? Ağzını burnunu kırdım. Gel lan buraya, kaçma. Kaçma lan, gel buraya. Gel buraya. Ağzını burnunu kırdım. Hem ban yiyorsun hem de bir şey istiyorsun ha.
Baba vallahi bir daha ban yemeyeceğim baba, vallahi yemeyeceğim.
Gel lan buraya tamam. Söz ver lan, o hesaba bir daha girmeyeceksin.
Vallahi baba bir daha hesaba girmeyeceğim, özür dilerim.
Tamam oh be. 2 gün nasıl ban yiyorsun oğlum, sen bir de hile açmazdın.
Ya babacım sinirlendim açtım, olabilir öyle şeyler.
Tabi olabilir. Neyse tamam. Hadi gel biraz yemek yemeye gidelim.
Tamam baba hadi gidelim gidelim, karnım acıktı zaten. Daha sonra ben eve girip oyun oynamaya devam edeceğim ama.
Tamam oğlum devam et. Allah Allah. Şöyle gidelim bakalım. Arkadaşlar bıktım bu oruçtan ya. Her şeyi var ya zarar ya. Bir oyunumuz vardı onda bile arkadaşlar rahat durmuyor. Selamünaleyküm Mahmut dayı.
Aleykümselam, hoş geldiniz yavrularım benim. Ne yapıyorsunuz, iyi misiniz?
İyiyiz iyiyiz. Biz bir döner alacaktık ya böyle. Güzel dönerin var mı?
Var var, yeni yaptım valla. 10 numara dönerim var. Ne istersiniz? 2 ekmekli mi, 1,5 ekmekli mi?
Oğluş ne istiyorsun? Bir ekmekli mi bir buçuk ekmekli mi?
Ya babacığım ben 1,5 ekmek yerim ya, benim karnım aç aç. Ben bir de ayran istiyorum Mahmut dayı.
Ha tamam yavrum. Ha sen ne istiyorsan kar.
Vallahi Mahmut dayı ben de iki ekmek de alayım.
Tamam, bir yarım saate gelin.
Tamam Mahmut dayı, yarım saate neye geliyorsa. Neyse oğlum gel biz de etrafı gezelim o ara.
Olur vallahi baba ya, canım sıkılıyordu benim ya. Baba bir şey diyeceğim, döner alıp ben eve gitsem.
Tamam oğlum sen hadi git dönercinin orada bekle. Benim döner de sen ye, tamam mı?
<laughs> Tamam babacığım hadi ben gidiyorum oraya. Daha sonra gelirim, tamam ben evde oyun oynayacağım.
Oyna oğlum oyna. Bunun da bir oyunu bitmedi ya. Neyse biz de etrafı gezelim, ne yapalım arkadaşlar. Karnımızı da doyuramadık. Yarım saat ne ya? Yarım saatte döner mi olur ya?
Aa, yeni market açılmış. Bu ne lan böyle? Bakalım bir hayırlı olsuna gidelim bakalım arkadaşlar. Markette neler satılıyor. Vay vay vay. Hayırlı olsun abi benim.
Eyvallah kardeşim benim, nasılsın, iyi misin?
İyiyim vallahi abicim. Vallahi bir hayırlı olsuna gelelim dedik ya. Yeni açmışım dükkanı.
Aynen de vallahi dükkanda hiçbir şey yok. Bana eşya getirirsen sana para veririm.
Bana eşya getirirsen bana para mı verirsin?
Aynen aynen. Şurada bir tane çukur var. O çukurun içinde eşyalar var. Eşyaları bana getir, sana para veririm.
Nerede çukur var? Aa, bu ne lan böyle? Burada bir eşya. Harbiden çukur var. Lan Mahmutlar, buradaki çukur ne?
O ne abi, burada bir tane çukur var biliyor musun lan? Bu çukurun içine arkadaş atladı, sümüğü yapıştı lan yere. <laughs>
He, kesin siz buraya bir tükürüyorsunuzdur. Aa, bu ne lan böyle? Farklı farklı. <gasps> Arkadaşlar zombi var burada. Bir dakika. Farklı farklı katlar da var. Asansör gibi burası. İnen oldu mu buraya?
Abi arkadaşın düştü, sümüğü yapıştı diyor mu ya lan, zombiler yedi onu.
Siz de burada gülüyorsunuz.
E abi varlar, başka ne yapacağız?
Allah sizi ne yapma ya. Neyse tamam. Hadi ben gidiyorum buradan. Yapacak bir şey kalmadı artık. Gideyim de Mahmut'u çağırayım. Bir bakayım buraya. Eşya varmış oğlum burada. Şuradaki abiye satarım.
<laughs> Eşya mı varmış? Ana biz de gidelim ne o zaman?
Yok lan siz gitmiyorsunuz. Ben gideceğim. Mahmut dayıyla beraber. Neyse hadi görüşürüz, ben gidiyorum. Şöyle arkadaşlar hızlıca gidelim bakalım. Mahmut dayıyı çağıralım. Neyse arkadaşlar gidelim de şu Mahmut'u çağıralım. Burada ne var ne yokmuş öğrenelim. Şöyle telefonunu arayayım Mahmut'u. Hop arıyorum. Ha, telefonu meşgul attı. Oğlum senin ağzını yüzünü kırarım. Normalde atmazdı. Buna ne oldu lan? Bir dakika. O zaman dedemi çağıracağım. Dur dedemi çağırayım. Şöyle arayalım dedemi. Alo dede.
Ha yavrum ne oldu söyle bakalım.
Dede seni almaya geliyorum, tamam mı?
Tamam tamam gel, ben köylü Mahmut'un evindeyim, dövdüm onu.
Aa, ben de diyorum niye telefon açmadın? Tamam bekle geliyorum.
Hadi gel gel.
Tamam geliyorum. Allah Mahmut dayak yemiş. Neyse bakalım bir ne yapıyor dedem. Dede ben geldim, kapıyı aç.
Ha geldim geldim yavrum, dur kapıyı açayım sana. Ha hoş geldin, gel içeri gel.
Heh, geldim dedem geldim. Ne yapıyorsun, nasılsın, iyi misin?
Ya Mahmut da sinirlendi ya. Şapla koydum bir tane. Valla var ya, bu Mahmut akıllandırmamız lazım. Benim paramı almış gitmiş, her şeye parayla bir şeyler almış.
Ne almış?
Ya kendine balon almış.
He, onu da gitti patlattı.
He vallahi ya başımın etini yedi. Neyse sen niye geldin?
Vallahi dede ben niye geldim? Buraya yeni bir çukur açılmış. Beraber girelim mi diye.
Ne? Çukur mu? Oğlum onları döverim ha. Bak kılıcıma bak benim, bak bak. Benim böyle bir kılıcım var ha.
Vay dede vay. Lucky Sword'un var ha.
He ama ben bunu kullanıyorum. Bunu değil. Bak göstereyim diğerini. Bak bende bir tane daha kılıcım var. Bunu kullanacağım.
İyi dede iyi. Onu cebine kat da bari. Orada kullanırsın. Hadi gidiyoruz mu?
Hadi gidelim bakalım. Ben bunu bir cebime katayım şöyle. Heh tamam. Kattım. Hadi gidelim.
Hadi gel dedeciğim gel.
Allah'ım ya Rabbim ya. Dede manyak ya. İnsan silah taşıyor. Dede kapıyı açık unuttun.
Allah eve hırsız girecek, dur şunu kilitleyeyim.
Heh, kitle dede kitle. Tamam. Hadi bakalım arkadaşlar. Şimdi sizlerle beraber çukura giriyoruz. Lan Mahmutlar. Heh, dede şunlara bir ayak ol ya.
La keratalar buraya bakın. Gel buraya gel gel Mahmut. Buraya girmem biz gireceğiz ha.
Ana la dede hoş geldin.
Hoş bulduk yavrum. Biz buraya gidiyoruz. Bunlara göz kulak ol girmesinler.
Hani tamam dede la biz buraya göz kulak oluruz. Hadi size kolay gelsin.
Eyvallah Sakar hadi gidelim yavrum.
Heh, tamam hadi gidelim dede gel. Ah, şuraya atlayacağız dede bekle. Hoppala Allah. Allah canım acıdı.
Geliyorum atlayayım mı la Allah. Oh tamam canım acımadı iyi bari. <laughs>
Dur dede ya. Benim canım acıdı. Şurayı kırmamız lazım. Burada merdiven yok. Şöyle tamam. Dede önden sen.
Ben atlıyorum döveceğim bunları kılıcımı çektim ben. Gelin lan buraya. Heh, atladım gel lan buraya.
Ne oldu dede? Birisi var mı orada? Lan Allah zombiler var. Dede vur. Dede vur. Öldür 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 öldür. Gelin lan buraya.
Gelin lan buraya. Benim oğluma kimse karışamaz. Ağzınızı burnunuzu kırarım ha.
Vur lan dede vur lan dede. Benim kılıcım yok. Arkadaşlar burada kılıç var mı? Aha kılıç buldum valla. Gel lan buraya. Gel lan buraya. Gel lan buraya. Aha öldürdüm seni. Gel lan buraya. Heh, vur dede vur dede vur.
Aha öldürdüm onu.
Heh, helal dede helal. Tamam güzel. Aa burada eşyalar buldum. Oo dede. Al bakalım al al al. Tamam şimdi. Bana ne buldum dede.
Onu bana ver. Benim hayalim dürbüncü olmak. Döverim seni, bana ver onu.
Heh, tamam dede. Dede veriyorum ne vuruyorsun ya? Allah Allah. Burada ne var? Vay dede. Nasıl oldum ama? <laughs>
İyi yakıştı ha sana. Neyse hadi gel devam edelim lan, bunun altında ne var daha?
Dur dur dede devam edeceğiz. Şurayı ben bir kırayım dede bekle. Tamam. <gasps> Zombiler var dede bekle dur şuradan inelim şuradan inelim. Şuradan atlayacağız dede tamam mı?
Ben iniyorum Allahu Ekber.
Geldim dede geldim. Gelin lan buraya. Zombiler. Ağzınızı burnunuzu. Vur dede vur. Vur dede vur. Geberin lan. Geberin zombiler.
Öleceksiniz la. Öleceğiniz.
Ölmeyeceğiz. Ölmeyeceğiz. Öldüremezsiniz bizi. Balta vardı bende. Allah sana. Gel buraya. Bir. Dede vur. Dede vur. Öldür bunu. Öldür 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 öldür. Geber lan sen de. Geber lan sen de. Heh.
Öldürdüm onu yavrum.
Arkadaşlar bu arada benim dedemin ismi Utku. Onu arkadaşlar bu arada ona göre de tamamen.
He benim ismim Utku'dur yavrum. Heh, beni tanımaz onlar, tanımaz.
Tabi tanımaz dede ya. Oo dede ne buldum. Yeah bak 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 bak.
Vay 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 pompalım var ha. Oğlum benim de silahım var ha. Bak göstereyim sana.
Göster bakayım dede. He.
Bak benim silahıma.
Vay vay vay, dedeme bak sen, dedeme bak sen. Neyse, molotof da buldum dede. İlk önce molotof atacağım, çık oradan. Şöyle attım. Yansınlar onlar. He, cayır cayır yanından. Şurayı da atacağım şöyle. Hop. Yanın lan. Geberin. Geberin. Hepiniz öleceksiniz. Geberin.
Yavrum sen canisin ha. Hepsini öldüreyim.
Ya dede bunlar zombi ya. Ölsün ne olacak? Geberin lan. <laughs> Ölsün yani. Ağzınıza, burnunuza. Kırarım lan. Geberin lan. Sırt dede sırt. Sırt dede sırt. Al lan sana. Al lan. Heh. Neyse. Benim mermim bitti dede. Ben şuraya geçmem lazımdır. Dede şurayı aç. Dede. Heh. Kırıl lan. Kırıl lan. Kıralım tamam. Hadi gel dede aşağı inelim. Burada başka bir şey kalmadı. Buraya bakalım. Burada da dede bir şey yok. Oo. Şunları çalalım dur dede. Bunları satarız. Adam demişti ya sana para veririm. Yukarıda da bir şey vardı. Dur şunları da alalım. Bunlardan iyi para alırız arkadaşlar. Şöyle.
Ha, sen para mı alacaksın lan bunlardan? Benim niye haberim yok?
Ya dede bir adamla görüştüm. Dedi sen bana eşya getirirsen sana para veririm. Bunlar para ediyormuş. Şunları alalım böyle. Al al al. Tamam. Bunlar kalsın arkadaşlar. Devam edelim dede. Şöyle bakayım bir etrafı. Burada bir şey yok. Aa zombi var dede gel. Zombi var. Geber lan. Geber lan. Geber lan. Vur dede vur. Silahın varsa vur dede.
Ha, var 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 silahım var. Silah sıkacağım. Ağzınızı kırarım. Hı, geberin lan. Geberin. Aha mermim bitti vallahi.
Dede ya. Of keşke mermi getirseydin. Geber geber lan. Vur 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 dede vur. Vur. Ölecekler. Aha bu da öldü. Tamam. Ah, güzel bir eşyamız daha oldu güzel. Bunları da alalım dede. Bunlar da para eder. Hop güzel tamam. Devam edelim dede. Şurada atlayacağız. 1, 2, 3. Atla dede. Allah geber. Vur dede vur. Hepsini öldürmemiz lazım.
Öleceksiniz lan.
Lan ölmeyiz oğlum. Bizi kim öldürebilmiş? Siz mi öldüreceğiniz? Gel lan buraya. Allah dede kılıcım kırıldı. Vallahi kılıcım kırıldı. Mermim de yok. Dur. Balta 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 balta. Balta da yok. Kürekle vur. Kürek. Vur. Aha öldü bu. Şöyle kafana kürekle vururum. Ah, öleceğiz. Vallahi öleceğiz.
Ben ölmem. Ben herkesi öldürürüm. Benim adım Muhtkı. Hepinizi öldürürüm. Pıtı pıtı pı. Hepinizin ağzını burnunu kırarım. Öldü mü la bu? Aha bunu da öldürdüm.
Heh, helal dede helal. Ben de bunun işini bitireyim. Şöyle hop geberttik. Tamam. Yoruldum lan dede.
Oğlum sen beni buraya niye çağırdın?
Ya dede ne bileyim aksiyon olsun diye.
Ya yoruldum ya. Ne yapacağız daha?
Vallahi bilmiyorum dede, burada bir şey var dediler. Bunun altında şey varmış galiba, çukurun altında. Ödüller varmış, gel onlara bakacağız.
Ödül mü? Oğlum bekle la. <laughs> Biraz dinlenerek oturam şuraya.
Otur dede sen otur otur. Vallahi ben de oturacağım ya. Arkadaşlar ne yorucuymuş. Şu kıyafetleri de çıkartayım. 2 saattir zombi öldürüyoruz. Mahmutlar ne yapıyorsunuz lan?
Hani abi ne haber var la, sizi bekliyoruz, iyi misiniz?
İyiyiz iyiyiz, dinleniyoruz. Zombiler öldü. Biraz mola verdik. Şimdi arkadaşlar Çukurun altına kazacağız. Bakalım ne ödül çıkacak. Hep beraber göreceğiz. Daha sonra arkadaşlar paramızı alıp dedemizle kırışacağız.
Heh, yarısını alırım ha, ben de kapıştım.
Tamam dede ya. Tamam söz vallahi vereceğim. Ama ilk önce bir parayı görelim dayı. Dayı diyorum işte dede. Daha sonra bakacağız seninle beraber. Şimdi arkadaşlar hadi bakalım kazmaya başladık dede. Kalk, kalk. Şöyle. Hop. Dede sen şuradan kazmaya başla. Bir şey bulursan haber et tamam mı? Şu 4 blok kaz sen. Gel buraya. Sende kazma vardı. Sen şu 4 blokla kaz. Şöyle. Sen bunun altından devam et tamam mı?
Ha tamam ben şu kazmamı çıkartam.
Heh, sen de kazmanı çıkart dede. Şöyle arkadaşlar biz devam edelim. Hop. Neyse arkadaşlar hadi bakalım. Hayrımız. İnşallah güzel bir şey çıkacak. İnşallah. Şöyle alta doğru kazıyorum arkadaşlar. Haydi bismillah. Dede bir şey bulursan haber et.
Tamam yavrum edeceğim. Paylaşacağız zaten.
Eyvallah dede. Şöyle hadi bakalım arkadaşlar. Haydi güzel bir şey. Haydi lütfen. Şöyle yanlara da kazalım. Belki bir şey buluruz. Allah'ım ya. Lütfen arkadaşlar ya. Değerli bir şey bulmak istiyorum. Buranın altında bir şey var dediler. İnşallah bizi kandırmamışlardır. Acaba matkabı mı getirseydim? Heh, şöyle. Aa dede bir şey buldun mu?
Yok yavrum hiçbir şey bulamadım. Bulduğum gibi yanına geleceğim.
Aa dede bir şey buldum. Vallahi bir şey buldum. Aa mangal takımı buldum. Allah mangal takımı buldum. Dur dede yanına geliyorum. Oha dede yanında bir şey var bir senin. Oha şuraya bak. Arkadaşlar gitar takımı buldum ben. Şunu da alalım. Hop tamam burayı da aldım.
Ne buldun?
Gitar takımıyla mangal takımı buldum.
O mangal takımını bana ver. Ben mangal yapacağım. Satmayak onu. Ne olur ne olur ne olur.
Ya dede satak ya.
Al ver lan bana. Kerata. Vallahi vururum ha.
Dur dur tamam tamam dede vallahi tamam al senin olsun al.
<laughs> Mangal takımım oldu. Tamam ben bu akşam mangal yapıyorum. Sizi de davet ediyorum. Gelin yemek yiyek.
Tamam dede yeriz. Şu etrafı biraz kazalım dede, sen de dümdüz kaz. Şöyle bakalım bir şeyler çıkacak mı? Allah'ım yarabbim.
Gel lan gel. Bir şey buldum, bir şey buldum.
Ne buldun lan? Ne buldun? Oo! Dede sen kazmaya devam et, ben bunları alayım dur. Allah tablo bulmuş dedem. Vallahi arkadaşlar zengin olduk. Umarım bunlar güzel para eder. Laptop, boya masası. Aha takımı çıktı güzel arkadaşlar. Boyalarla tabloların şeyi çıktı. Burası herhalde bir ressamın yeriymiş. Şöyle gitar aldım. Tamam tabloyu da aldık güzel. Şöyle aramaya devam edelim. Dede bir şey bulursan söyle.
Tamam yavrum ben söyleyeceğim sana. Yanına gelirim.
Hadi bakalım arkadaşlar kazmaya devam. Daha bir şey buluruz. Daha bir şey buluruz. Hiçbir şey bulamadık daha. Daha bir şey buluruz. Oh yoruldum ya. Vallahi billahi yoruldum arkadaşlar. 2 saattir kazıyoruz. Vallahi hiçbir şey mi çıkmaz ya. Şöyle. Hadi bakalım. Dede bir şey buldun mu?
Yok sen buldun mu?
Bulmaz olur muyum? Vallahi buldum. Çamaşır makinesi, oyun konsolu, bir tane de bulaşık makinesi buldum. Tamam arkadaşlar. Bayağı bir şey bulduk. Bunları sattım mı var ya ben artık bayağı paranın içinden geçerim arkadaşlar. Şöyle.
Hadi bakalım kazmaya devam.
Yavrum bir şey buldum. Vallahi bir şey buldum. Neredesin?
Ne buldun lan dede, ne buldun?
Gel gel bak, takip et beni gel.
Geliyorum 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 geliyorum. Ne buldun dede, ne buldun? Bakalım bir. Oo, lamba buldun ha.
He, lamba buldum. Ne kadar eder bu?
Vallahi bilmiyorum dede, soracağız fiyatlarını. Şöyle alayım şunu da, tamam. Güzel. Al dede, sen de bu sende kalsın. Al bunlar sende kalsın.
Allah, ben bunları torunlarıma veririm ama pompalıyı vermem, ben kullanırım.
Tamam dede. Şimdi etrafı aramaya devam et dede sen. Ben devam ediyorum. Biraz daha bakacağım yukarıdan. Şöyle hızlıca gidelim. Ne kadar aşağıymışız la. Bende 114 tane blok olmuş. Şöyle buradan kazmaya devam arkadaşlar. Kazmaya devam. Hop böyle. Güzel güzel. Başka bir şey var mı ya? Keşke etrafı görecek gözlüğüm olsaydı da arkadaşlar. Daha hızlı bir şekilde bulabilirdik. Arkadaşlar vallahi artık ümidim kesildi gibi. Hiçbir şey bulamıyorum. Dede senden bir haber verin var mı dede ya? Bir şey buldun mu ya?
Ben buldum yavrum, seni arıyorum.
Ne? Dede buldun mu? Dur geliyorum dede dur. Ne buldun? Ne buldun dede? Allah. Ne buldun göster bakalım.
Gel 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 gel.
Yine bir şey buldun. Arkadaşlar bu dedem her şeyi buluyor ya. Şöyle ne buldun? Oha! Dede dönerci mi buldun?
He, sen döner aldıydın ya dün. He, bugün oğluş o döner aldıydın, gördüm sizi.
He, nereden biliyorsun?
He, o dönercinin aynısı. Artık döner yapmasını bilsin oğluş, kendisi yapsın.
Tamam dede. Şunu alalım. Oh, iyi. Bunu satmayız arkadaşlar, kalsın bizde. Hadi gel dede. Başka bir şey kalmış mıdır dede?
Vallahi bilmiyorum, arayayım mı?
Dede sen oradan aramaya devam et, ben de buradan şey yapayım. Aramaya devam edeyim yukarıdan. Allah arkadaşlar dedem buluyor ben izliyorum. Dedem buluyor ben izliyorum. Dedeme daha çok para vereceğim. Yoksa arkadaşlar bu ben döver, vallahi döver. Şöyle arayalım. Hop. Hadi güzel bir şey. Hadi yavrum hadi. Boşluklar çıkıyor. Seviniyorum arkadaşlar ama bir şey çıkmıyor ya. Nereden çıkacak lan bu? Aha buradan bir boşluk daha çıktı. Devam edelim. Demek ki bir şey var arkadaşlar. Bak boşluk çıktığına göre bir şey var. Allah boşlukta devam ediyor. Haydi oğlum bir şey daha. Haydi. Of arkadaşlar artık ümitlerim kesildi. Vallahi bir şey bulamadım.
Araba buldum, araba buldum, araba, araba.
Ne? Araba mı? Ne arabası? Nereye gidiyorum? Araba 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 araba. Dedim araba bulmuş. Arabamız yok lan bizim.
Arabam oldu, ne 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 ne, araba, araba.
Dede nerede buldun dede? Nerede buldun? Nerede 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 nerede? Arabayı göster dede.
Bak burada, bak bak bak, gel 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 gel.
Geldim dede, geldim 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 geldim. Vay be! Arabaya bak. Üf. Arabamız oldu artık arkadaşlar. Fıstık gibi bir arabamız oldu. Helal be dede. Helal be dede. Neyse. Bunu almamız lazım dede. Direnç var mı sende?
Heh, dur bakayım bir. Umarım vardır, umarım vardır. Heh, var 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 var.
Tamam dede, direnci bana ver.
Al bakalım yavrum.
Al bakalım yavrum, ne yapacağım bunu?
Heh, ver dede, ver onu bana. Tamam, arabayı alabiliriz artık dedeciğim. Hop aldım. Ama dede dur. Bu araba senin hakkın. Al bakalım.
Ah vallahi tam ben diğerlerinden para istemiyorum. Benim arabam oldu. Ben eve gidiyorum.
Tamam dede, hadi sen git.
Hadi görüşürüz yavrum benim, ben kaçtım. Artık gideyim la ben buradan. Bunlarla uğraşamam. Şuradan bloğum vardı, dur dur. Bloklar altıma katam. He, şöyle. Hadi görüşürüz. Araba süreceğim ben.
Hadi görüşürüz dede. Ben de eve gideyim arkadaşlar. Yapacak bir şey kalmadı. Yukarı çıkıp hemen geri geliyorum. Oh be, sonunda çıkmayı başardım arkadaşlar. Bu neymiş böyle? 2 saattir çıkamadım ya. Neyse oh be.
Ana Sakar hoş geldin.
Hoş bulduk. Bütün ödülleri almayı başardık.
Ana bize yok mu la?
Yok lan size hiçbir şey. Hiç yardım ettiniz mi bana? Geldiniz mi yardıma?
Ana doğru söylüyorsun. Ne yapacaksın onları?
Şuradaki markette satacağım şimdi. Hadi görüşürüz. Ben gidiyorum arkadaşlar. Şu markette satalım bakalım şunları. Heh, merhabalar abicim.
Vay kardeşim sen gelir miydin ya?
Abi sen demedin mi eşya getir diye? Ben sana bayağı eşya getirdim. Gel abim gel böyle gel gel gel. Eşyaları göstereceğim, bana bir fiyat çekeceksin. Ama bak beni dolandırırsan vallahi dedemi çağırırım.
Lan o senin deden miydi bıyıklı?
He o benim dedem.
Ona Gayrettepe'li Sado'nun dedesi diyorlar.
Vallahi sinirlidir, ağzını yüzünü silahla morartır vallahi.
Tamam tamam ben seni dolandırmam.
İnşallah. Heh, bir tane şöyle bir tablom var.
Vay güzel.
Heh, daha bu ne abi ya, daha çok şey var. Dur hepsini katayım böyle cevap ver. Bu ikinci tablomuz abim. Bu üçüncü tablomuz. Daha sonra şöyle bir tane daha tablom var, bak göstereyim. Şöyle bir şey daha bulduk. Bak böyle bir tane bir şey buldum. Bunu. Bunu. Şöyle bir lamba bulduk. Abi lamba bulduk. Böyle bir laptop var. Şöyle abim bir şey bulduk buna.
Sen bunları nereden buldun?
Abi vallahi çukurun altından bulduk.
Vay be oğlum sen milyoner olacaksın ha.
Vallahi mi diyorsun?
He çok para eder bunlar.
Tamam abi tamam tamam. Şöyle bekle abi, gel buraya abi. Şu var. Bu var. Bir tane piyano var abi. Sen bunları al bu arada abi. Hepsini alabilirsin. Zaten fiyat çekiyorsundur.
Tamam kardeşim ben bunları alayım şöyle bekle. Heh, üstüme alayım üstüme. Kırayım şunları. Tamam hepsini alayım şöyle. Bekle şunları alayım abim ben. Vallahi iyi malzemeler var ha.
Tabii ben katmaya devam edeyim abi, sen onları al. Sen bunlara güzel bir fiyat çekersin bana. Şöyle. Hop bu var. Bu var. Tamam. Bir de son olarak abi bu var. Başka bir şeyim yok. Şunları sen al abi.
Vallahi kardeşim bayağı para vereceğim sana.
Eyvallah abi eyvallah. Sen bunları al abi.
Tamam abi ben şunları bir hesaplayayım. Bekle beni 5 dakika tamam buradasın.
Tamam ben seni bekliyorum. Arkadaşlar sizce ne kadar para çekecek? Hadi bakalım yorumlarda yazın. Hepinizin yorumlarınızı okuyacağım. Vallahi arkadaşlar benim düşüncem 300 bin lira arasıyla 400 bin arası. Bakalım bana ne kadar fiyat çekecek. Şöyle hepsini alsın bir adam.
Vallahi kardeşim iyi malzeme bulmuşum. Bunlar çok para ediyor vallahi.
Eyvallah abi eyvallah. Ben de bilmiyordum da böyle fiyat ettiğini. Şimdi bunlar toplamda ne kadar eder abim?
Vallahi kardeşim bunların toplamı 500 bin lira eder.
Vallahi mi diyorsun abi?
Aynen kardeşim, bekleme sandıklardan alayım geleyim hemen.
Tamam abi sen git şöyle. Sandığını aç bakayım.
Tamam kardeşim ben açayım şuradan bekle. Hesaplıyorum abi, bekle bekle.
Tamam bekliyorum abi. Abi bekleyelim abi arkadaşlar. Alalım şu paramızı gidelim.
Evet kardeşim benim, hazırladım paranı.
Heh, tamamdır abi. Alayım ben paramı.
Zümrütle ödeme yapacağım. Şöyle 500 bin zümrütünü al bakalım.
Ver abi hepsini. Alayım şöyle. Eyvallah abim benim. Hadi kolay gelsin.
Ne demek kardeşim benim, hadi görüşürüz.
Hadi bay bay. Allah zengin oldum. Vallahi zengin oldum. Sonunda vallahi zengin oldum. Arkadaşlar şimdi gideceğim bu paramın hepsini paraya dönüştüreceğim. Hadi bakalım gidelim hemen arkadaşlar bir. Hatta oğluşu da çağırayım, dur dur. Oğluş kapıyı aç, sana güzel bir haberim var.
Geldim baba geldim geldim, sen mi geldin?
He, ben geldim ben geldim, aç da kapıyı. Oğlum 500 bin zümrüt kazandım.
Ne? 500 bin mi? Nereden buldun baba?
Oğlum demin dedemle beraber bir çukura girdik, oradan kazandık.
Bana da ver.
Sana vermeyeceğim sen çünkü benim dönerimi yedin. Ağzını burnunu kırdım. Şimdi bana git hemen bir döner yaptır. Koş koş bana döner yaptır.
Hemen efendim döner yaptırıp geliyorum size.
Hadi bakalım hadi koş koş lan koş.
Allah babamdan para aldık, hemen gidelim döner yaptıralım, kendimize de yaptıralım, ben de yiyeceğim.
Vay kerata vay, kendini de düşünüyor. Neyse arkadaşlar, umarım videom hoşunuza gitmiştir. Videom hoşunuza gittiyse videomu beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın. Sizleri seviyorum. Hadi görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın arkadaşlar. Bay bay.